Kadın cinayetlerinin olumsuz anlamda sembol isimlerinden olan Münevver Karabulut davasında sular durulmuyor. Baba Süreyya Karabulut, Cem Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyorum, mezarı açılsın diye mahkemeye başvurmuştu. Mahkemeden red cevabı gelmiş, aile de buna itiraz etmişti. Üst mahkemeden de karar çıktı. Gelin bakalım ayrıntılarına.
Siz Cem Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyor musunuz?
Ya ben inansam sokaktaki insan inanmıyor. Görenler ölmedi, kaçırıldı diyorlar.
İnanmadı, mezarı açılsın dedi, mahkeme o talebi reddetti.
Soruyorlar, ondan sonra öldü mü ölmedi mi mezar açılsın. Herkes her şeyi öğrensin.
Münevver Karabulut 2009 yılında Cem Garipoğlu tarafından vahşice öldürüldü. Garipoğlu Silivri cezaevinde canına kıydı.
Ben de şüpheliyim. Çünkü ölmedi.
Bütün toplum içinde herkesin şüphesi var.
Bu habere aile de inanmadı.
Mezarını açtıracağım. Cellat'ın mezarını açtıracağım.
Bence açılsın yani.
Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasıyla ilgili o talep mahkeme tarafından reddedildi ama Karabulut ailesi bu talepte kararlı. Aile avukatları aracılığıyla bu karara itiraz etti ve yeniden değerlendirilmesi için başvuruda bulundu.
Olağanüstü kanun yoluna başvurduk ve Adalet Bakanlığı'ndan kanun yararına bozma istedik.